Kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflar Osmanlıca dersimizin dördüncü ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Daha önce dördüncü ünitemize kadar olan kısımların tamamının okumalarını, cevaplarını kanalımıza yükledik. on ikinci sınıflar Osmanlıca Türkçesi oynatma listemizden açıp izleyebilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Arapça sayı adı yoktur? Arapçada sayılar neydi hatırlayalım. Vahidun, isnani, selasun, erbaun, hamsun, sittün, seb'un, semanun, tis'un, aşrun, miyetün, elfun şeklinde değil mi? Sayılarımızı öğrenmiştik. Birinci cümlemizin A şıkkına bakalım. Sultan Abdülhamidi Sani. Bakın burada Sani ikinci. otuz dördüncü burada bakın otuz dördüncü Osmanlı padişahıdır diyor. Dolayısıyla Arapça sayı adı var. Recep-i Şerifiniz ve şehri selaseniz, bakın selase üç mübarek olsun. Dolayısıyla burada da sayımız var. C şıkkına bakalım. Vilayeti sitte, bakın sitte altı demek. Adı verilen altı vilayet Erzurum, Van, Sivas, Diyarbakır, Elazığ yani Elazığ ve Bitlis'tir. Burada da var. Ramazan gelince sevinç alameti olmak üzere şehirlerde toplar atılır. Bakın buranın hiçbirinde sayı göremedik. Cevap Denizli. Yine de E'ye de bakalım. Bu yazı Mukayyebat-ı Hamse. Bakın burada da beş gelmiş. Ayetlerinin nasıl yorumlandığını anlatmaktadır. Dolayısıyla cevabımız Denizli. İkinci sorumuzu hemen yapalım. Aşağıdakilerden hangisi Farsça gün adlarından birisi değildir? Yine bir önceki videomuzda e, Farsça gün isimlerini de öğrenmiştik. A şıkkında Yevmül İsneyni yazıyor. Şimdi bu e, Farsça değil Arapça. Arapçada günler Yevmül Ehad pazarla başlar. Yevmül İsneyn pazartesi. Yevmül Sülesa, Yevmül Erbi'a, Yevmül Hamis, Yevmül Cuma, Yevmül Sebt ve Yevmül Ehad şeklinde devam eder. Dolayısıyla bu pazartesi demek Arapçada. Diğerlerine bakalım. Çihar Şamba, çarşamba, Penşembe, perşembe, Duşembe, pazartesi, e, Yekşembe de pazar şeklinde Farsça gün isimleri de ancak Adana'daki nedir? E, Arapça.
Üçüncü sorumuz Arapça asılı rub'un kelimesi aşağıdaki kesir sayılardan hangisinin karşılığıdır? Rubu' sevgili arkadaşlar dörtte bir demektir. Saatlerde mesela Es-saatul hamisatu ve rubu dediğimiz zaman saat beşi çeyrek geçiyor. Yani on beş anlamına gelmektedir. Dörtte bir cevap Edirne. Böylece iki üç tamam. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki tabloya göre Farsça sayı adlarının hangileri yer değiştirirse sıralama doğru olur şeklinde bir sorumuz var. Burada yine sayılarla ilgili bir alıştırma var. Ee, okuyalım. Yek, du, se, bir, iki, üç demek. Yek, du, se. Burada sevgili arkadaşlar bakın heft gelmiş. Heft yedi demektir. Penç beş demektir. Şes, bakın şeş ise altı demektir. Çehar burada dört rakamı buraya gelmiş. Yek, du, seh, çehar. Daha sonra penç, şes diye devam etmesi lazımdı. Yani daha devamını okuyalım. Heşt sekiz demek. Ne ya da noh dokuz demek. Deh de on şekline gelen sayılar. O zaman hangileri yer değişecek? yedi ile efendim dördün yer değişmesi lazım. O da çihar ile heft, yani Bursa şıkkımızda cevabını bulduk. Beşinci cümlemizi okuyalım. Aşağıdaki mısraların hangisinde Arapça asıllı hem ay adı hem gün adı yer almaktadır? Arapça ay ve gün adlarının olduğu şıkkı bulmamız isteniyor. A şıkkımızı okuyalım. Merhaba ey rahmet ayı Ramazan, seni haber verdi bize Kur'an. Burada Ramazan ayından bahsediyor ancak gün ayı, gün yani günlerden ay var ama gün yok burada. Vecde gel, vahdete dal, alim alemi kesretten uzak, yalnız san, san'ı gör, sanatı masnu'i bırak. Burada ise herhangi bir ay ve gün ismi göremedik. Dil benim, dide benim, aşk benim. Neden ağrı, neden ağır geliyor ağlayışım ağyara?
Burada da herhangi bir ay ya da gün ismi göremedik. D'ye bakalım. Ol Rebiül Evvel ayının nicesi. Bakın Rebiül Evvel ay var burada. on ikinci gecesi İsneyn gecesi. Bakın yukarıda da Yevmül İsneyn geçmişti. Pazartesinin on iki, yani Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi pazartesiden, bakın burada ikisine de bahsetmiş. Cevap Denizli. E'ye de bakalım. Etrafı okuyor Mayıs'ın taze rüzgarı, karşımda köhne Üsküdar'ın dost ışıkları. Cevap Denizli. Altıncı soruyu yapalım. Aşağıdaki Arapça kalıplaşmış sözlerden hangisinin anlamı yukarıda verilmemiştir diyor. Bakalım. A şıkkımızda aleyküm selam. Ne demek? Selam sizin üzerinize olsun. Bakın burada var. Men dakka dukka. Ne demek? Kapı çalanın kapısı çalınır. Çalanın. O da B şıkkımız burada var. Diğer e, Bismi Teala. Ne demek? Yüce Allah'ın adıyla şeklinde o da. Rahmetallahi aleyh. Rahmetallahi aleyh ne demek? Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun şeklinde. La ya'lem el gaybe illallah. Bu ise Allah'tan başka gaybı bilen yoktur demekti. Ancak yukarıda cevabı yok. O yüzden cevap Edirne. Yedinci sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisine Rumi takvime ait bir ay adı kullanılmıştır? Daha önce miladi, hicri ve Rumi takvimi biliyorsunuz işlemiştik. Oradan hatırlayabilirsiniz. bin yirmi yılı Cemaziyel ahirine kadar baş muhasebecilik görevinde kalmıştır. Burada sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi Cemaziyel ahir kelimesi geçti. B'ye bakalım. Kasabadan yorgun ve biraz hasta döndüğüm bir teşrini sani akşamıdır. Burada da teşrini sani geçti. Şaban'ın on beşinci gecesi Berat kandilidir. Burada da Şaban ayı geçti. C'ye bak, D'ye bakalım. Gelecek Recep'in yirmi üçünde kırk dörde basacağım. Burada yine Recep ayı geçti. E şıkkına bakalım.
Ramazan akşamları, bakın burada yine Ramazan geçti. Bu pencerenin önünde beklerdi iftar topunun ışığı, iftar topunun ışığını. Hatırlayalım, Rumi takvim ayları neydi? Kanuni Sani, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Kanuni Evvel. Yani burada e, ne diyordu? Bakın Tişrini Sani. Tişrini Sani'nin e, halk arasında tabii ki ismi farklı. Kasım demektir. Cevabımız Bursa. Sekizinci sorumuz, Rumi yılı miladiye çevirirken aşağıdakilerden hangisi yapılır diyor. Bir önceki dersimizde bunu öğrenmiştik. Rumi yılı miladiye çevirirken Rumi yılın üzerine beş yüz seksen dört senesini ekleyecek idik. Cevabımız nedir? O zaman Ceyhan olur. Dokuzuncu sorumuz da buna benzer bir soru. Rumi dört yüz seksen yedi ve Hicri bin dört yüz otuz yedi yıllarının miladi karşılıkları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bu sorumuzu yaparken öncelikle Rumi'yi miladiye çevirelim. Rumi yılımızı sevgili arkadaşlar ne yapacaktık? beş yüz seksen dört ekleyecektik. Yani hangi yıla? Yılımız dört yüz seksen yedi. Hemen şuraya yazalım. Bakın dört yüz seksen yedi yazıyoruz. Üzerine ne ekleyeceğiz? beş yüz seksen dört. Eklediğimiz zaman bir, yedi, sıfır, bin. Yani bin yetmiş biri bulduk. Bu nedir? Rumi'yi miladiye çevirmiş olduk. Şöyle yazalım. Rumi miladiye çevrildi. Peki Hicri'yi miladiye nasıl çevirecektik? Öncelikle bin dört yüz otuz yedi yılımızı, yani şu yılımızı aldık. Bunu otuz üçe böleceğiz. Tamam mı? dört kere var. O da ne yapar? yüz otuz iki çıkaralım. yüz on yedi. Bu da üç defa var. doksan dokuz yapar. Çıkarttığımız zaman da on altı kalır. Biz buradaki şu kırk üçü alacağız. Tamam mı? Tekrar aynı bin dört yüz otuz yedinin üzerine kırk üçü yazıp çıkaracağız. O da bin üç yüz doksan dört çıkar. Bu nedir şimdi? Birinci sayımız. Tamam mı? Şuraya birinci sayı yazacağız. Şimdi Hicri takvim altı yüz yirmi ikide Peygamberin hicretiyle başladığı için bin üç yüz doksan dördün de üzerine altı yüz yirmi iki yazıp toplayacağız ikinci sayımızda, tamam mı? Sonuç ne yapar? altı, bir, sıfır, iki yani iki bin on altı. Cevaplarımızda da bakın A şıkkımızda bin yetmiş bir ve iki bin on altıyı bulmuş olduk. Şimdi de doğruya doğru, yanlışa yanlış sorularımızla devam edelim. Birinci cümlemizde ne diyor? Osmanlı Türkçesinde Arapça sayı adları yaygın bir şekilde yer bulmuş, Farsça sayı adları ise hiç kullanılmamıştır. Diyor ki bu yanlış. Niye? Yukarıda gördük sayıları yek, du, seh, çihar, penç kullanılmış. Teşrini evvel, teşrini sani, kanuni evvel, kanuni sani hicri takvimin aylarındandır demiş. Bu da yanlış. Niye? Çünkü Rumi takvimin aylarındandır. Hicri takvimin ayları neydi? Muharrem, Recep, Şaban, Ramazan şeklinde devam eder. Hicri takvim sisteminde Hazreti Muhammed'in Mekke'de Medine hicreti başlangıç kabul edilir. Yukarıda geçmişti. altı yüz yirmi iki yılı bu cümlemize doğru diyoruz. Rumi takvimin ilk ayı Muharrem'dir. Hayır, bu nedir? Hicri takvimin ilk ayıdır. Peki Rumi takvimin ilk ayı neydi? Mart ile başlar. Allah bes, baki heves sözü. Allah yeter, başkası gelip geçici hevestir anlamında kalıplaşmış bir ifade midir? Evet, bu ifadeleri de bir önceki derste işlemiştik. Hicri takvime göre bir yıl üç yüz elli dört gündür. Doğru, çünkü ay hesabına göre yapılmaktadır. otuz üç yıl sonra bir yıl ne yapar? Fark ortaya çıkar. Şimdi boşluk doldurma sorularımıza geçelim. C bölümünde. Aşağıdaki cümlelerin boş yerlerine kelimelerinizi getirin. Onda bir anlamına gelen Arapça kesir sayısı sevgili arkadaşlar öşürdür. Zaten zekatta da öşür onda bir demektir. Toprak ürünleri diyelim masrafsız bir şekilde ürün veriyorsa onda bir zekat verilir. Şayet masraf varsa o zaman yirmide bir verilir. Öşür zekatta da kullanılan bir terimdir. Takvim sistemi bin sekiz yüz kırk yılında uygulamaya konulmuştur. Hangi takvimdi? Tabii ki Rumi takvim diyeceğiz. Hac ibadetini yerine getirildiği Zilhicce ayı Hicri aylardandır. Maazallah sözü nedir? Allah esirgesin. Kalıplaşmış bir ifadedir ama Arapçadır bu. Rumi ve miladi takvim güneş yıl esasına göre dayalı bir takvimdir. Klasik sorularımızdan Hicri ve Rumi takvim hakkında bilgi veriniz sözünü anlatalım. Hicri takvim Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicretini esas almıştır. Ee, ayın dünya etrafında dönüşünü kabul eder. Ay dünya etrafında on iki defa döndüğü zaman bir kameri sene olur ve bir kameri senede ay yılı üç yüz elli dört gündür. Dünya güneş etrafında bir defa döndüğü zaman da bir miladi sene olur ki miladi sene nedir? üç yüz altmış beş gündür.
Hicri takvimle miladi takvim arasında yaklaşık on bir günlük bir fark vardır. Bu durumda otuz üç senede bir yıllık fark meydana getirmiş olur. Peki Rumi takvim neydi? Rumi takvimse hicreti miladi altı yüz yirmi iki başlangıç kabul eden güneş yılı esasına dayalı bir takvimdir. Bu takvimde şemsi takvim düzeninde olduğu gibi dünyanın güneş etrafında dolanımı esas alınır. on üç Mart bin sekiz yüz kırkta uygulamaya konulmuştur. Rumi takvimde birinci ay Mart ayıdır. Bu takvim sisteminde bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar ayatlar olarak Ekim, Kasım, Aralık, Ocak isimleri yerine sırasıyla Teşrin evvel, Teşrin-i Sani, Kanun evvel, Kanun-i Sani adları kullanılmıştır. Diğer sorumuz günlük hayatta kullanılan Arapça kalıplaşmış ifadelere örnek veriniz. Mesela Selamun aleyküm, Allah'ın selamı üzerine olsun. Biiznillah, Allah'ın izniyle. İnşallah, Allah nasip ederse. Maşallah, Allah'ın dediği olur. Barekallah, Allah mübarek etsin. Hasbunallah, Allah bize yeter gibi. Maazallah, Allah göstermesin. Neuzubillah, Allah'a sığınırız. Fesubhanallah, Allah noksanlıklardan münezzehtir. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok gibi pek çok kelimeyi kullanıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Diğer derste de görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum.